Ya Amerika'nın PYD'ye falan önem vermesinin nedeni Türkiye bağnaz oldu diye, olacak diye yapıyor. Türkiye modern olsa PKK'yı hemen üstümüzden çekerler. Bak Türkiye modern olsun PKK'yı hemen üstümüzden çekerler. Türkiye bağnaz olacak, Türkiye elden gitti diye PKK'yı devreye soktular. Yani bak o pislikleri bize tercih ediyorlar şu an. Yani bizim verdiğimiz imajın korkunçluğuna bakın ya. Ya kadınlar rahat olsun kardeşim, ultra modern olalım. Allah aşkına Avrupa'dan daha ileri olalım. Batıracaksınız, mahvedeceksiniz milleti, memleketi batıracaksınız. Ya bütün dünya bize karşı birleşti. Modern olalım, aydın olalım, kaliteli klas olalım. Adamlar gıcık oluyor bak açıkça söyleyeyim yani, illet oluyorlar. Ve yok edeceğiz diyorlar yani. Baksana haberi adamlar, kadınlar niye dekolte? Mesela Fransız Milli Meclisi TV kanalı geçen akşam YPG'li kadınlardan kahraman diye bahsediyor. Başları açık, laik, özgürleşmişler diyor. Ya biz böyle olalım kardeşim. Niye PKK'ya bu imkanı veriyorsunuz? Biz modern olalım bak, kesinlikle PKK üstümüzden çekerler. Bak Rusya'da bize illet oluyor şu an. Amerika, Avrupa'da illet oluyor. Adamların bir bildiği var ya, hepsi mi anormal bunların yani? Adamlar gıcık oluyorlar. Bağnaz olduğumuza inanıyorlar. Tutucu olduğumuza inanıyorlar. Bunu düzeltelim, bir çözüm bulalım bunu. Modern olalım ya, herkes modern olsun. Bir kadın eğitimi verdiler. Abav. Yani kadın felaket gibi gösterdiler. Bütün Orta Doğu böyle. Mısır bilmem ne falan. Gariplerim nasıl eziliyor ya? Nasıl eziliyorlar yani? Dünyanın en güzel varlıkları ezim ezim eziliyor. Ya Türkiye tam tersi olsun kardeşim. PKK'ya niye bu özelliği verelim kardeşim? Kadınları koruyup kollama bize mahsus bir şey olsun. Kadın özgürlüğü bize mahsus bir şey olsun. Dekolte istediği gibi giyinsinler, etmeyin, yapmayın. Dans etsin, eğlensin, gülsün, kendi aralarında eğlenirler. Onlar bilir nerede ne yapacağını.